Peki selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Erdem?
Tutu'dan birazdan çekmiştik ya videodunu.
Evet.
Tutu. O da Tutu.
Evet arkadaşlar, bugün daha önce Erdem'e sürpriz kutudan çıkan sürpriz Ozmo kutularını açıyoruz.
O. Ah. Ah.
Ne oldu?
Ah, yiyorlar bunlar.
Yürüyorlar mı? Aa, inanmıyorum, yürüyorlarmış arkadaşlar.
Bak.
Şimdi hadi açalım. Bu Ozmo yumurtalar arkadaşlar bize sürpriz kutudan çıktı arkadaşlar. Onun videosu da kanalımızda mevcut. Onu da izleyebilirsiniz. Sürpriz bir kutu vardı ve içinden bir sürü hediyeler çıktı Erdem'e. Bu da onlardan biri arkadaşlar. Şimdi bu yumurtaları açıyoruz. Erdem, hangileri çıktı anneciğim, gösterir misin?
Böyle çıktı.
Hangileri ama, neler çıktı? Hani gülen surat mı, kalpli göz mü, nasıl bir şey çıktı?
Ah.
Göster bakayım bize. Tek tek göster kameraya.
Burada.
Göster göster. Göremedim ki.
Böyle.
Göremedim. Şöyle elinle tut, göster. Göster.
Sarstı.
Şanslı. O neymiş göremedim ki ben. Bu da süslüymüş arkadaşlar. Süslü yumurta çıktı. Bir tane de havalı yumurta çıktı.
Süslü. Ne de yazıyor?
Yazıları yazıyor orada bak, renkli. Gözlüklü arkadaşlar. Göster bir, göremedik ki ama biz. Gözlüklü olan havalı yumurta arkadaşlar. Bir tane de neşeli yumurta çıktı.
Havalı.
Onu da göster.
Neyse.
Gülüyor arkadaşlar.
Asıyorsun evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi hepsini açma zamanı.
Bunlar da.
Evet arkadaşlar, bütün yumurtalarımızı açtık. Şimdi acaba içlerinden ne çıkacak? Sürprizlerini açıyoruz.
Tuttu.
Aa, araba çıktı arkadaşlar. Bu çok güzel Erdem. Daha önce çıkan arabadan çıktı ama. Dur tek tek aç da karışmasın.
Bu tuttu.
Bu ne? Bu ne?
Tayem takası.
Aa, kaleme takılan bir oyuncak çıktı arkadaşlar. Bu da çok güzel Erdem. Kalemine takarız, tamam mı? Şimdi başka ne çıktı? Diğerini de aç. Şu arabayı birleştirelim mi?
At böyle.
Arkadaşlar arabamızı birleştirdik. Böyle altında kocaman bir silindiri var. Ve bu arabadan daha önce de bize çıkmıştı.
Gel gel gel.
Camı da var arkadaşlar.
Tamam avustaydım.
Onu da sen yapıştır. Diğer oyuncağımızı da gösterelim.
Diğer oyuncağımız da şöyle bir şey. Şöyle netleyelim. Evet, böyle arkadaşlar. Şuradan kaleme takılıyor. Böyle bir dil çıkarmış. Gözünün birini kırpmış. Şimdi üçüncü yumurtamızda sıra arkadaşlar. Annem ağzını açma ama ya. Ne çıktı? Aa, bunu biliyorum arkadaşlar. Daha önce de çıkmıştı bize. Böyle.
Bunu ben çok biliyorum.
Evet, defalarca aynı oyuncaktan çıktı arkadaşlar. Bu Ozmo'dan da artık hep aynı oyuncaklar çıkmaya başladı değil mi Erdem? Artık Ozmo almayalım bence Erdem. Sence? Evet, onu sonra yaparız. Diğerinden ne çıkacak acaba? Diğerini merak ettim ben.
Dur, sana gidiyor.
Şu öbür yumurtadan ne çıkacak acaba? İnşallah ondan hiç çıkmamış bir oyuncak çıkar.
Yok.
Evet arkadaşlar, şimdi de son yumurtamızı açıyoruz. Acaba bundan ne çıkacak? Ne çıktı? Bu da ne ya? Bunu da biliyorum. Bundan da daha önce çıkmıştı arkadaşlar. Deftere takılıyor. Sayfalarını ayırmak için arkadaşlar bir ayraç. Evet, onu da göster. Evet arkadaşlar, böyleydi bütün yumurtalarımızdan çıkan oyuncaklarımız.
Bir de böyle yüzler ağzı yüz yan tuttu.
Evet, hadi bay bay yapalım. Bugünkü videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Ne diyorduk Erdem arkadaşlara?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sonuna kadar görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.